Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mutlak değerle ilgili soru çözümleri yapacağız. Hemen ilk sorudan başlayalım. Demiş ki mutlak değer içerisinde 5x artı 10 artı 2 eşittir 42 olduğuna göre bu denklemi sağlayan x değerleri toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Biz önceki dersimizde demiştik ki mutlak değer içerisinde a çarpı b eşittir mutlak değer a çarpı mutlak değer b şeklinde çarpanlarına ayrılabilir demiştik. O zaman ilk önce şu ifadeyi şöyle ele alırsak, şu ifadeyi mutlak değer 5 parantezine açarsam ne olacak? Mutlak değer içerisinde x artı 2 olacak. Gerçekten bu ifadeyi içeride attığımız zaman mutlak değer içerisinde 5x artı 10'u elde ederiz. Daha sonra artı 2 eşittir 42 olacak. Şimdi bu 2 karşı tarafa atarsam ne oldu? Mutlak değer içerisinde 5 çarpı mutlak değer x artı 2 eşittir neye? 40'a. Arkadaşlar 5'in mutlak değerinin zaten artı 5 olduğunu biliyorum. Yani bu ifade zaten artı 5 olduğu için ne olacak? Ben burada her iki tarafı 5'e bölersem ne oldu? Mutlak değer 5 zaten 5'tir. Bunlar birbirini sadeleştirecek. Ne kaldı? Mutlak değer x artı 2 eşittir 8. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar mutlak değer içerisinde x artı 2'nin 8'e eşit olması demek bu anlama geliyor. Mesela x artı 2'nin ya 8'e eşit olması gerekiyor. Yani direkt şu mutlak değer dışına çıkan 8'e eşit olması gerekiyor. Ya da elde edilen sonucun eksilisine eşit olması gerekiyor ki ne olsun? Bu eksi, içeride 8 olsa ya da eksi 8 olsun ki ne olsun? Dışarıya artı 8 olarak çıksın. O zaman birinci denklemden yani x artı 2 eşittir 8 denklemden x'i ne elde ediyoruz? 6 elde ediyoruz. İkinci denklemden yani x artı 2 eşittir eksi 8 denkleminden de x'i ne elde ediyorum? Eksi 10 elde ediyorum. Demek ki birinci x değerim 6'ymış. İkinci x değerim ise eksi 10'muş. Gene şu değerleri şuradaki denklemde bir yerine yerleştirip bakalım gerçekten de bu sonucu sağlıyor mu? 5 ile 6'yı çarptım 30. 10 ile topladım 40. Mutlak değer 40 zaten yine 40'tır. 2 ile topladım 42. Yani 6 için ne oldu? Denklemin eşitliği sağlanmış oldu. Bir de x eşittir eksi 10 için denersek x yerine eksi 10 koydum. 5 ile eksi 10'u çarptım. Eksi 50. Eksi 50 ile artı 10'u topladım. Eksi 40. Eksi 40'ın mutlak değeri zaten yine artı 40'tır. 2 ile topladım 40. Yani x eşittir eksi 10 için de bu denklem ne oldu? Sağlanmış oldu. Eşitlik sağlanmış oldu. O zaman x değerleri toplamı nedir? Eksi 10 artı 6'dan eksi 10 artı 6'dan buradan cevabımız ne gelecek? Eksi 4 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Hemen geçiyorum.
Geldik sonraki sorumuza. Mutlak değer içerisinde x eksi y artı 2 artı mutlak değer içerisinde x artı y eksi 10 eşittir 0 olduğuna göre x çarpı y nedir? Arkadaşlar şimdi biz ne demiştik? Mutlak değerli bir ifade ya daima sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Yani hiçbir zaman mutlak değerli bir ifade sıfırdan küçük olamaz. Ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Ve bana demiş ki iki tane mutlak değerli ifade vermiş ve bunun sonucunun sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Yani şöyle ele alalım. X eksi y artı 2 mutlak değer içerisinde ve mutlak değer içerisinde yine x artı y eksi 10. Şimdi bakın arkadaşlar ne demiştik? Mutlak değerli ifade sıfırdan büyüktür ya da sıfıra eşittir. Ve bana bu sonucun sıfır olduğunu söylediğine göre o zaman şu iki ifadenin de sonucunun sıfır olması gerekiyor ki ne olsun? Bu toplama işleminin mutlak değerli toplama işleminin sonucu sıfıra eşit olsun. Çünkü mutlak değerli ifade sıfırdan küçük olamaz. Ama bunlardan şu iki ifadenin bir tanesi sıfırdan büyük, yani mesela 0.1 bile dahi olsa bu ifadelerin sonucu hiçbir zaman sıfıra eşit olamaz. O yüzden ikisi de sıfıra eşit olmalı ki ne olsun? Bu iki ifadenin de toplamı sıfıra eşit olsun. O zaman x eksi y artı 2 ne olması lazım? Şu içerideki ifadenin sıfıra eşit olması lazım. X eksi y artı 2'nin. Alttaki için de aynı. Yani x artı y eksi 10. Bunun da yine sıfıra eşit olması gerekiyor. Şöyle bir düzenleme yaparsak. X eksi y eşittir eksi 2. X artı y eşittir artı 10. Şimdi ben burada taraf tarafa toplarsam bakın eksi y artı y. Aynı ifadelerin zıt işaretlisi. Ve toplama yaptığımız için ne yapıyoruz? Bu ikisi birbirini yok edecek. O zaman 2x neye eşittir? Artı 8'e. Buradan da x değeri ne gelecek? 4 gelecektir arkadaşlar. Demek ki birinci x değerimizi ne bulduk? Yani birinci değerimiz olan x değerini 4 bulduk. Şimdi y'yi nasıl bulacağım? Şuradaki herhangi bir denklemde x yerine 4 yerleştirerek y'yi bulacağım. Mesela x artı y eşittir 10'u ele alırsam. Yani 4 artı y eşittir 10 sa buradan da y'yi ne bulacağım? 6 bulmuş olacağım arkadaşlar. Demek ki birinci o değerim, yani birinci değerim olan x'i 4 buldum. İkinci değerim olan y'yi de 6 buldum. Gerçekten de şurada x ve y yerine yani şuradaki mutlak değerler içerisinde bulduğumuz x ve y değerlerini yerleştirdiğimizde bakalım 0'ı veriyor mu?
4 eksi 6. Şimdi x'e 4, y'ye de 6 verirsek 4 eksi 6 nedir? Eksi 2. Eksi 2 ile artı 2'yi toplasam ne eder? 0. Bakın birinciyi sağladı. Şimdi geldi ikinci değeri. X'e 4, y'ye de 6 verirsem 4 ile 6'yı topladım 10. 10'dan da 10'u çıkarsam 0. Bakın x eşittir 4 ve y eşittir 6 için bu eşitlik ne oldu? Sağlanmış oldu. X çarpı y'yi istiyor benden. O zaman x çarpı y dediğim yani 4 çarpı 6'dan bu ifadenin sonucu ne olacak? 24 olmuş olacak arkadaşlar. Hemen bunu da geçiyorum. Geldik sonraki sorumuza. Demiş ki eksi 3 küçüktür x, o da küçüktür 5'ten ve mutlak değer içerisinde 2x artı 6 artı x eksi 5 mutlak değer içerisinde artı mutlak değer içerisinde 3x eksi 21 ifadesinin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar aynı şekilde bu ifadeleri çarpanlarını ayırırsam mutlak değer çarpanlarını. Mesela birinci mutlak değer 2 parantezine alırsam mutlak değer x artı 3 olacak şu ifade. Artı gerçekten şu içeri de attığımız zaman yine bunu elde ediyoruz. Artı mutlak değer x eksi 5 gene artı bunu da mutlak değer 3 parantezine alırsam mutlak değer içerisinde x eksi 7 olmuş olacak. Tamam. Şimdi mutlak değer 2 zaten nedir? Yine 2'dir. Yani 2 çarpı mutlak değer içerisinde x artı 3 artı mutlak değer içerisinde x eksi 5. 3'ün mutlak değeri zaten 3'tür. Yani 3 çarpı x eksi 7 olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bu mutlak değerli ifadeleri nasıl yorumlayacağız? Bakın ilk önce şu eşitsizlikten yola çıkalım. Mesela ilk önce eksi 3 küçüktür x'i ele alırsam. Yani x büyüktür eksi 3 demek istiyor. X eksi 3'ten büyüktür. O zaman şu eksi 3'ü diğer tarafa atarsam x artı 3 sıfırdan büyük anlamına gelir. Yani mutlak değer içerisinde bize x artı 3'tü ve biz x artı 3'ü ne bulduk? Sıfırdan büyük bir ifade olarak elde etmiş olduk bu eşitsizlik aracılığıyla. Şimdi x küçüktür 5'i ele alalım. X küçüktür 5. Arkadaşlar bu sefer de 5'i diğer tarafa atarsam ne oldu? X eksi 5 sıfırdan küçüktür. Bakın bana da burada ne diyordu? Mutlak değer içerisinde x eksi 5. X eksi 5'i ne bulduk eşitsizlik aracılığıyla? Sıfırdan küçük bulduk. Şimdi arkadaşlar bir de gelelim x eksi 7 mutlak değer içerisinde, tabi bu mutlak değer, ben parantez yapmışım. Mutlak değer içerisinde x eksi 7. Şimdi şu x eksi 5'i ele alalım. Demiş ki ne bulduk? X eksi 5'i Sıfırdan küçük bulduk. Tamam mı? Her iki tarafa eksi 2 yerleştirirsem, eksi 2 verirsem her iki tarafa, x eksi 7 küçüktür eksi 2. Yani bakın x eksi 7 ifadesi sıfırdan küçük olması bir tarafa, eksi 2'den bile küçük. Yani nedir? Gene daima negatif. İşte eksi 2'den küçükse ne olur? İşte eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 vesaire vesaire. Yani bırakın sıfırdan küçük olmasını, eksi 2'den bile küçük. Yani negatif bir değer olduğu için bu ifadede ne olacak? Önüne eksi alarak çıkacak. O zaman bir düzenleyecek olursak. Şimdi x artı 3 sıfırdan büyükse dışarıya ne olacak? Olduğu gibi çıkacak. Yani 2 çarpı parantez içinde x artı 3 olduğu gibi çıktı. X eksi 5 sıfırdan küçük bir değer olduğu için ne olacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Yani eksi x eksi 5. Şimdi x eksi 7 de hani eksi 2'den küçük, yani negatif bir ifade olduğu için bu da önüne eksi alacak. Yani nasıl olacak? Şurada ele alalım, hemen göstereceğim. Eksi x eksi 7 olacak. Yani burada da 3 var. O zaman eksi 3, yani eksi 3 parantezinde ne olacak? X eksi 7 olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ifadeleri parantez içine dağıtalım. 2x artı 6 eksi x artı 5 eksi 3x artı 21. İşte ifadenin son halini, yani en sade halinde şimdi x'leri kendi arasında toplayarak elde edeceğiz. Sabitleri de kendi arasında toplayarak elde edeceğiz. En sade halini. Şimdi x'li ifadelere bakıyorum. Artı 2x, eksi x ve eksi 3x. Şimdi artı 2x ile eksi x'i toplasam artı x edeceğim. Artı x elde ederim. Artı x ile eksi 3x toplasam ne elde ederim? Eksi 2x'i ne yapacağım? Elde etmiş olacağım. Şimdi sabitlere gelelim. Artı 6, artı 5 burada, artı 11. Bir de artı 21 de burada, artı 32. Demek ki ben bu ifademin en sade halini ne olarak elde etmiş oldum? Eksi 2x artı 32 elde etmiş oldum arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bu mutlak değer içerisinde x eksi 7 ifadesinin, yani şu aralıktan değer vererek de daima negatif olduğunu ne yapabilirdiniz? Bulabilirdiniz. Mesela şu x küçüktür 5. Mesela x'e 5 veremeyiz ama şayet mesela 5'i versek bile 5'ten 7 çıkarsak eksi 2. Yani şu aralıktan şu x eksi 7'ye en büyük değeri versek bile dahi mutlak değerin içerisi daima ne olacak? Sıfırdan, hatta eksi 2'den küçük olacak. Yani değer vererek de zaten bunu görebilirdik. Hemen bu soruyu da geçiyorum. Geldik bir sonraki soruya. A sıfırdan küçük, sıfırda B'den küçük ve önemli bir bilgi vermiş. Mutlak değer A, mutlak değer B. Yani mutlak değer A büyüktür mutlak değer B olduğuna göre hangi ifade, yani şu seçeneklerdeki ifadelerden hangisi pozitiftir demek istemiş bize. Bize bunu sormuş.
Arkadaşlar şimdi A sıfırdan küçük, yani A negatif bir sayı, B de pozitif bir sayı, yani sıfırdan büyük. Fakat bize diyor ki mutlak değer A mutlak değer B'den büyüktür. Yani negatif bir sayının mutlak değeri pozitif bir sayının mutlak değerinden büyük. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ele alalım. Şu tekrar buraya alalım. Bakın mutlak değer A büyüktür mutlak değer B. Şimdi arkadaşlar ben A'ya mesela bir negatif sayı vereyim. Mesela eksi 5'i verirsem. Mesela A'ya ne verdim? Eksi 5. O zaman ne oldu? Mutlak değer eksi 5. Arkadaşlar mutlak değer eksi 5 nedir? Artı 5'tir. O zaman ben B'ye de öyle değerler vereyim ki hem sıfırdan büyük olacak hem de mutlak değeri ne olacak? Eksi 5'in mutlak değerinden küçük olacak. Eksi 5'in mutlak değeri nedir demiştik? 5 demiştik. Mesela mutlak değer eksi 5. B'ye ne veririm? Yani 4 veririm, 3 veririm, 2 veririm ve 1 verebilirim. Çünkü neden? Sıfırdan büyüktür. Yani minimum 1 vereceğim. Ve mutlak değeri A'nın, yani şu eksi 5'in mutlak değerinden küçük olacak biçimde de yine değerler vereceğim. Mesela gerçekten 4'ün mutlak değeri nedir? 4'tür. 3'ün 3'tür. 2'nin 2'dir. Ne işte 1'in de 1'dir. Yani daima eksi 5'in mutlak değerinden küçük. Mesela başka bir örnek verelim. Aynı şekilde eksi 7 mesela ele alalım. Eksi 7'nin mutlak değeri nedir? Eksi 7 mutlak değeri artı 7'dir. İşte bu neden büyük olacak? B'nin mutlak değerine. İşte o zaman B'ye ne verebilirim? 6 veririm. 6'dan 1'e kadar olan değerleri verirsem, 6'dan yani 1'e kadar olan değerleri verirsem B'nin mutlak değeri ne olacak? A'nın mutlak değerinden küçük olacak. Yani B'ye vereceğim değerler A'nın mutlak değerinden küçük olacak biçimde ve sıfırdan da büyük olacak biçimde vereceğim değerlerden meydana gelecektir. O zaman şimdi buna göre bakalım seçenekleri bir ele alalım. Bakalım hangisi pozitiftir. A çarpı B. Zaten bunun için mutlak değere bakmaya bile gerek yok. A negatif bir sayıdır. B de pozitif bir sayıdır. Yani negatif ve pozitif. Bunları çarparsak negatif bir sayı elde ederiz. O zaman A seçeneğimiz pozitif bir ifade değil. Geldik ikinci ifademize. A negatiftir, B de pozitiftir. Fakat zaten negatif bir ifadeden pozitif bir ifadeyi hani çıkarırsak zaten gene ne elde ederiz? Negatif bir ifade elde ederiz. O zaman B seçeneği de gitti. Geldik C seçeneğine. A kare eksi B kare. Şimdi bakın arkadaşlar, demin dedik ki B'ye vereceğimiz değerler A'nın mutlak değerinden daima küçük olacak. Yani mesela A'ya eksi 5 verirsem B'ye de ne verebilirim? 4'ten 1'e kadar olan sayıları vereceğim. Eksi 7 verirsem 6'dan 1'e kadar olan sayı. Yani bunun örneğini çoğaltabiliriz. Yani mesela şuradaki işaretleri görmezsem mesela eksinin, yani şu eksinin sayısal değeri A'nın, yani işaretlere bakmıyorum. Sadece sayısal değerle konuşuyorum. Eksinin sayısal değeri Artının sayısal değerinden büyük olacak. Yani mesela eksi 5, 5 sayısal değeri mesela mutlak değeri 5. 4, 3, 2, 1. Eksi 7 için de aynı. Yani ben daima A'nın karesini alırsam B'nin karesinden de aynı zamanda büyük olacağı anlamına gelir. Mesela eksi 5'in karesini alırsam 25. İşte mesela 4'ün karesi 16, 3'ün karesi 9. Bakın A'nın karesinden küçük B'nin karesi. Eksi 7 için mesela karesini aldım 49. 6'nın karesi 36, 5'in karesi 25. Yani A kare daima ne olacak? B kareden aynı zamanda büyük olacak. Zaten yani büyükten de küçüğü çıkarırsak ne yapacağız? Pozitif bir ifade elde ederiz. Mesela 25'ten 16 çıkar 9. 25'ten 9 çıkar 16 gibi. 49'dan 36 çıkarın 13. Demek ki doğru seçeneğimiz nedir? C seçeneğidir. Diğer seçenekleri de ele alalım. Mesela D seçeneği demiş ki A küp artı B küp. Mesela eksi 5'in küpünü alın. Eksi 125. İşte mesela 4'ün küpünü alın 64. 3'ün küpü 27. Yani sayısal değer olarak 125 işte 64'ten 27'den büyük olduğu için alttaki için de geçerli. Bu ifadenin de sonucu ne olacak? Daima negatif olacaktır. Geldik E seçeneğine. E seçeneği de aynı şekil. Eksi 5 mesela hani mutlak değeri B'den büyük olduğu için ne olacak? A artı B'nin de sonucu daima negatif olacak. Çünkü dedik ki hani eksi 5'in sayısal değeri hani işaretlere bakmazsa 5 4'ten büyük. 5 3'ten büyüktür. Yani o zaman hangisi daha sayısal olarak daha büyükse, mutlak değer olarak daha büyükse sonucumuz negatif olacaktır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bunu da geçiyoruz. Geldik son sorumuza. Demiş ki x küçüktür 0, küçüktür x kare, küçüktür xy ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar ilk önce şu eşitsizliği bir ele alalım. Şimdi x küçüktür 0. Tamam. Şimdi şöyle şu ifadeyi bir ele alalım. Demiş ki x kare küçüktür xy. X kare küçüktür xy. Şu xy'yi diğer tarafa alırsak x kare eksi xy sıfırdan küçüktür. X kare eksi xy neymiş? Sıfırdan küçük. O zaman arkadaşlar şimdi ben burada her tarafı ne yapacağım? X'e bölersem ve her iki tarafı böldüğüm sayı da sıfırdan küçük bir sayı olduğu için ne olacak? Eşitsizlik yön değiştirecek. Yani x kare x burada x eksi y ne olacak? Sıfırdan büyük olacaktır. Bakın negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirdi. Yani X eksi y büyüktür 0. O zaman buradan da ne olacak? X y'den büyüktür anlamına gelir. Bakın en sade ifadeyi elde ettik. X büyüktür y. Yani mesela x de negatif ise mesela işte x'e eksi 1 verirsem y ne olacaktır? Eksi 2, eksi 3, eksi 4 vesaire. İşte mesela eksi 5 verirsem eksi y ne olacak? Eksi 6, eksi 7, eksi 8. O zaman şimdi bu değerlere göre seçenekleri yorumlayalım. Mutlak değer x büyüktür mutlak değer y. Mesela eksi 1'in mutlak değeri nedir? 1. Eksi 2'nin mutlak değeri nedir? 2. Peki 1 2'den büyük müdür? Hayır. Aynı şekilde 3, eksi 3'ün mutlak değeri 3'tür. 1 3'ten büyük müdür? Hayır. O zaman A seçeneği yanlış. Mutlak değer içerisinde x çarpı y eşittir eksi xy. Bakalım. Şimdi x de negatif bir sayı. X y'den büyük olduğu için y de negatif bir sayıdır. O zaman iki negatif bir sayı çarparsam ne olur? İçerideki ifade pozitif olur. İçerideki ifade pozitif olursa önüne eksi alarak çıkmaz, artı alarak çıkar. Yani eksi x y değil artı x y olacak. O zaman B seçeneği de yanlış. Geldik C seçeneğine. X kare büyüktür y kare diyor. Şimdi arkadaşlar mesela eksi 1'in karesini alırsam nedir? Artı 1. Eksi 2'nin karesini alsam 4. Eksi 3'ün karesini alsam 9. Peki 1 4'ten ya da 9'dan büyük müdür? Hayır. O zaman C seçeneği de yanlış. Demiş ki y büyüktür 0. Hayır, zaten burada y'nin negatif olduğunu x büyüktür y'den gördük zaten. Bu direkt hemen yanlış. Geldik mutlak değer x küçüktür mutlak değer y'ye. Bakıyorum mesela eksi 1 verdim. Eksi 2, eksi 3, eksi 4. Mesela eksi 10 versem x'e. Evet biliyorsun çünkü x'e daima sıfırdan küçük değerler vereceğiz. Eksi 10 versem o zaman y ne olmak zorunda? X y'den büyük olduğu için y eksi 11, eksi 12 yani eksi 10'dan küçük tüm değerler. Fakat x'in mutlak değeri daima y'nin mutlak değerinden küçük olmak zorunda. Mesela eksi 1'in mutlak değeri nedir? 1. Fakat eksi 2'nin mutlak değeri, eksi 3'ün mutlak değeri yani 2, 3 bunlar 1'den büyük olacağı için mutlak değer x küçüktür, mutlak değer y olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz ne olacaktır? Edirne seçeneği olmak zorundadır arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Böylece mutlak değeri bitirmiş oluyoruz. Yani mutlak değerde karşınıza bu tür basit eşitsizlik tarzında sorular da çıkacaktır. Mutlak değer önemli bir konudur. Umarım anlamışsınızdır. Umarım dersten iyi, yani dersin faydasını görmüşsünüzdür. Bol bol sorunuzu çözün, pratik yapın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.